Merhaba arkadaşlar, Turkish Airlines Euroleague'de temsilcimiz Fenerbahçe Beko Fransız temsilcisi Asvel'e bugün saat yirmi üçte konuk oluyor. Maçı beIN Sports Haber'den şifresiz olarak canlı takip edebilirsiniz. Temsilcimiz Fenerbahçe Beko kazanmaya devam ediyor. Her maç üstüne koyarak gelişen bir takım görüyoruz. Çift maç haftasını iki galibiyette tamamlayıp galibiyet serisini de dört maça çıkarttılar. Koç kaybedilen maçlardaki hatalarından vazgeçerek maç içerisindeki doğru hamleleriyle kendini göstermeye başladı. Son Baskonya maçını kısaca özetlersek müthiş bir enerji harcayarak Baskonya'ya nefes aldırmadan savunma yaptılar. Buna Nando De Colo'yu da katarak çok iyi bir maç çıkardılar. Nando kariyerinde ilk defa bu kadar savunmaya yardım ettiği bir maçı oynadı. Booker'ın sakatlığı sonrası Polonara yine çok iyi katkı verip takımı ateşledi. Maçın en iyileri hem savunma hem de hücumda Nando De Colo ve Veseli'ydi. Şimdi olumsuz taraflara bakacak olursak Guduric hala istenilen seviyede değil. O da katılırsa takım seviye atlar. Bir de sakatlıklar çok fazla, bu nedenle uzun transferi geldi. Umarız Floyd takıma çabuk alışır ve hemen katkı verir. Bir de De Colo'ya yardımcı şutör bir gard alırlarsa takım istenilen kıvama gelebilir. Rakip Asvel bu aralar çok formsuz, karşılaşılabilecek en uygun zamanda karşılaşıyoruz. Kendi liginde iki maçtır, Euroleague'de dört maçtır kaybediyorlar. Son Olympiakos maçında çok kötü oynayarak çok farklı bir mağlubiyet aldılar. Artık kazanmaya alışan temsilcimizden güzel bir galibiyet bekliyorum. Umarım yine iyi bir mücadele gösterip bizleri yanıltmazlar. Başarılar Fenerbahçe Beko. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Hoşçakalın.